Evet sevgili izleyenler, Banses YouTube kanalında bir haftanın gündemi programında daha ben Necdet Mancılık'la birliktesiniz. Bugünkü konuğumuzun C V'si oldukça güçlü. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi öğretim üyesi, Yüksek İnşaat Mühendisi Doktor Sayın Taylan Engin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Biraz önce de söyledim, gerçekten e, çok güçlü bir C V'niz var Taylan Engin ama seyircilerimizin sizi daha da yakından tanıyabilmesi için bize kısaca Taylan Engin kimdir bir anlatabilir misiniz?
Tabii ki e, sondan başa doğru gitmeyi e, tercih edeyim.
Evet.
Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Ulaştırma Mühendisliği bölümünde doktor öğretim üyesi olarak, eski adıyla yardımcı doçent idi, doktor öğretim üyesine çevrildi. E, görev yapan bir arkadaşınızım. E, iki bin on sekizden beri Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ndeyim. Yine akıllı ulaşım sistemlerinde yüksek lisans ve doktora dersleri eğitimi veren, e, bunun yanı sıra e, Türkiye'de pek çok farklı belediyede danışmanlık ve idari görevler alan, proje çalışan e, bir akademisyenim. Bir yanımda tabii e, yerel yönetici diyebilirim. Türkiye'de yirmiden fazla kentin e, yerel yönetim danışmanlığını yaptım. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçim sürecinin yönetiminde Ekrem İmamoğlu Başkanımla birlikte ve sonrasında da yeni belediye yapısının kurulmasında etkin görev aldım, görevler üstlendim. Daha önce Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde e, genel sekreter yardımcısı olarak bir bürokrasi görevim oldu. Ondan önce e, Yalova'da başkan yardımcılığı ve diğer danışmanlıklarla birlikte uzunca bir zamandır e, bu görevleri de akademisyenliğin yanında devam ettiren e, biriyim. Tabii bir yandan da siyasi hayatı olan, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan, neferlik yapan bir kişiyim.
Evet, şimdi bir bilim insanı olarak siyasete atıldınız. Gerçekten son yaşadığımız olaylarda e, siyasetin içerisinde sizin gibi bilim insanlarının ne, çok olması gerektiğini, neden olması gerektiğini çok net gördük Türkiye'de yaşanan deprem olaylarında. E, aynı zamanda şu anda yaşanan sel felaketinde. Bunların e, neden başımıza geldiği bilimden uzaklaştığımız için olduğunu çok net halkımız hepimiz gördük. Peki şöyle bir şey var. Siz Balıkesir'de de e, çok uzun zaman daire başkanlığı da yaptınız. Balıkesir'i çok iyi biliyorsunuz aynı zamanda. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Deprem bölgesine hemen akabin deprem olur olmaz hemen deprem bölgesine gittiniz. Orada neler yaşandı, neler gördünüz ve neler yaptınız?
Şöyle, evet, deprem olduğunda hızlı bir şekilde bölgeye intikal ettik. Zaten uzunca bir zaman çalıştığımız Bölgenin tamamında proje ürettiğimiz, danışmanlık yaptığımız illerdi. Tabii konuyu bilim kısmına bağlayacak olursak bir kere depremin yarattığı etkilerin gerçekten bilimden uzaklaştığımız, matematikten, fenden, mühendislikten uzaklaştığımız e, tespiti doğru, yüzde yüz doğru. Ama tabii şu gerçekler de var. Bu arada tabii bunları söylerken e, gerçekten insanlar orada çok büyük zorluklar çekiyor. Hala da devam ediyor. Bugün yaşanan e, sel felaketi dünden başlayan hatta diyebilirim. E, Tekrar tekrar geçmiş olsun diyoruz ama bunların hepsinin sebebi bizim bilimden, stratejiden uzak kalmamız. Buraya da el atmışken işte bir inşaat mühendisi olarak ben hem e, tespit çalışmalarında hem yardım organizasyonlarında eşimle birlikte görev aldım. E, Deprem bölgesinin çok basit, çok e, gözle görülür hatalardan bu hale geldiğini görebilecek yeterliliğe de sahibiz. İşte bir konut artı ticaret sorunu imarlaşmada, yapıların hazırlanışında yapı kalitesi sorunları, İmar planları hazırlanırken doğru yer seçimlerinin olmaması, e, zemin etütlerine uygun imar planlarının hazırlanmamış olması gibi türlü türlü sebepler var. Bunlar zaten son aylarda kamuoyunda sıkça tartışıldı. E, biz de bunlardan ders almak zorundayız. Tabii bundan ders alabilecek ve aldığı dersi de sahada uygulayabilecek insanlara ihtiyaç var. Burada bilimin yanında tabii ki bir liyakat vurgusu yapmak isterim. Hı hı. E, liyakatli ellerin elinde konunun uzmanı ve konuyla ilgili gerçekten ortaya emek koyabilecek insanların ellerinde bu işler e, çözümlenebilir. E, biz de zaten bu e, hareketle, bu düşünceyle bunları çözmek üzere siyasetin içinde var olmaya çalışıyoruz.
Peki, Güney Marmara'dan başladınız, Körfez'e gideceksiniz yarın öbür gün ve daha sonra merkezde bir çalışmalarınız olacak. Ee, Balıkesir'de vatandaşlar ve partiniz, Cumhuriyet Halk Partisi sizden ne bekler, ne beklemeli?
Evet, e, Balıkesir gerçekten büyük bir coğrafya. Yani işte Güney Marmara, Körfez, Balıkesir merkez e, ve bizim e, kırsal kesimlerimiz. Hakikaten her bölgenin kendine has özellikleri ve sorunları var.
Hı hı.
Ben Balıkesir'de e, çalıştığım süre boyunca e, zaten kentin tamamına hakim olma imkanı da buldum. Sorunlarını dinleme imkanı buldum. E, bunlara ilişkin çözmeye çalıştıklarımız, çözüm ürettiklerimiz, uygulamaya soktuğumuz pek çok çalışma da gerçekleştirdik.
Ben Bandırma'da çalışıyorum biliyorsunuz. on yedi Eylül Üniversitesi'ndeyim. Bu kentin, bu şehrin emeğini, yemeğini yiyorum, ekmeğini yiyorum. Ama aynı zamanda ben Balıkesir merkez doğumluyum, Karesi doğumluyum. Bütün çocukluğum, ilk orta lise eğitimim Karesi'de geçti. Ailemin büyük bir kısmı da hala Balıkesir merkezde ikamet ediyor. Dolayısıyla Balıkesir merkezin yaşantısına, kültürüne ve sorunlarına gerçekten hakim olduğumu düşünüyorum. Ve yaklaşık yedi senedir de ikamet adresim benim ben Ayvalık, Ayvalık'ta.
Anladım. Ayvalık mı? O.
Orada da ayrı bir hayatımız var. Bir yandan turizmin içindeyiz aile olarak eşimle birlikte. Dolayısıyla tüm bunların bize kattığı, bizde yarattığı etkiler var. Okuyabildiğini insan ancak ölçebildiğini çözebilir. Bu ölçümü yapacak yeteneğimiz ve yaşantı tecrübemiz var. Bunların hepsini bir araya getirecek, Balıkesir'in tümünde ortaya koyulacak çözümleri, projeleri tartışabilecek, bununla ilgili yeterli olan, uzmanlığı olan insanlarla bunları rahatlıkla tartışabilecek bir yapıyı kurgulamaya çalışıyorum. Aday olarak çıkmamın sebebi de aslında bu. Bunları yapabileceğimi biliyorum, buna güveniyorum. Bir de tabii ki yıllardır siyasetin içindeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeyim. Pek çok emeğim var. Yani afiş asmaktan başlayıp en son işte bir İstanbul yerel seçim sürecine kadar gelen sürede tüm bu çalışmaları gerçekleştirdik. Bunu okuyabiliyorum. Balıkesir'de yine partinin bilim kurulunda görev yaptım. Bir yandan genel merkezde yerel ulaşım politikaları, ulusal ulaşım politikaları üzerine hazırlıklar yaptık. Son altı aydan bahsediyorum. Bu eğitimimi, bu deneyimimi, bu tecrübemi artık Balıkesir için kullanmak, Balıkesir'e kazandırmak istiyorum. Hedefim bu.
Bir de yerel yönetimlerle çok e, çalıştığınız için sanırım bürokrasiye de çok hakimsiniz. Pek çok e, Ankara'daki e, milletvekili Ankara'daki bürokrasiyi çözene kadar ne yazık ki o dönem bitiyor.
Bitiyor.
Siz bu konuda daha avantajlı gibi görünüyorsunuz.
Evet, bu konuda avantajlıyım çünkü yıllardır da bürokrasinin içindeyim aynı zamanda. Görev aldım, üstlendim, yerine getirdim. Ee, bu yapıyı biliyorum, bu yapıya hakimim. Ee, ama bu yapının bir de sıkıntılı bir yanı var. Yani bürokrasi şu an gençlerin gözünü korkutan, e, yaşamını zorlaştıran bir yapı olarak da görülüyor. Ki üniversitede öğretim üyesi olmam sebebiyle e, kendi öğrencilerimden bu tip serzenişleri çok alıyorum. Dolayısıyla bu bürokrasideki ağırlığı, bürokrasinin Ağdalı yapısını sadeleştirecek, vatandaş adına kolaylaştıracak çözümleri mecliste de dile getirmek, bunlara sahip çıkmak, bu sorunların çözümü için kendimi ortaya koymak gibi bir hedefim var.
Bu, yani ben bir de şu açıdan söyledim. Yani bürokrasinin işleyişini iyi bildiğiniz için e, Balıkesir'e getireceğiniz ya da Balıkesir'e gelecek yatırımları yönlendirme açısından daha avantajlı olabilirsiniz.
E, tabii ki bununla ilgili aslında daha önce de çalışma yaptım. Tabii ki görevim sınırı çerçevesinde e, işte bir e, Balıkesir için bir raylı sistem projesini daha önce gündeme getirdik. E, üniversite öğrencilerini rahatlıkla merkeze ulaştıracak bir e, çalışmanın içindeydik. E, ama kentin daha büyük ihtiyaçları var ve özellikle de yapı stoğu, mesela hani biraz önce depremden bahsettik. Balıkesir de bu konuda oldukça riskli bir şehir. Keza Bandırma aynı durumda. E, bu sorunları ele alıp bunun analitik analizlerini yapabilecek e, insanların da burada görev alması gerekiyor. Bunu da bürokrasinin diliyle ortaya koyup mecliste de aynı çalışma şeklini ortada tutması gerekiyor.
Evet Taylan Bey, e, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, elbette. Söyleyecek bir sözüm olduğu için zaten aday olarak çıkıyorum. Ben Balıkesir'de gerçekten öncelikle gençlerin ve kadınların daha iyi temsil edilebileceği, seslerini daha iyi duyurabilecekleri, daha huzurlu, daha mutlu bir Balıkesir'in inşa edilebileceğine inandığım için aday oluyorum. Bunu gerçekleştirmek için ulaşılabilir, her zaman herkesin rahatlıkla erişebileceği bir milletvekili olma çabasıyla bu süreci de başarıyla tamamlayacağımı düşünüyorum.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bir haftanın gündemi programının daha sonuna geldik efendim. Başka bir haftanın gündemi özel programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.